Duhan neredesin? Bu pilates topunu da buraya atmışsın. Geçemiyoruz. Neredesin Duhan? Burada mısın? Aa, ne yapıyorsun sen burada? Kedi mi uyuyor? Uyutuyor musun kedini? Ben de diyorum nerede bu çocuk? Nerede bu çocuk ya? Konuşmayayım mı? Uyudu mu? Bakayım. Uyudu mu bakayım kedi? Ama gözleri açık bunun daha. Uyumuyor.
Uyuyor.
Uyumamış daha. Salla sen bence bunu hala. Salla salla. Salla da uyusun. Ninni de söyle.
Neden anneni baksana. Büyüsün de canım baksana.
Devam et, devam et.
Uyudu uyudu bak gözünü kapattı.
Kapattı mı? Bir daha söyle bakayım ninni. Çok güzel söylüyorsun.
Neden anneni dastana. Büyüsün de canım dastana.
Tamam tamam. Ben gideyim mi o zaman? Sen de yat orada biraz dinlen. Çok yorulmuşsundur. Sen de arkaya doğru uzanıver.
Birazcık daha. Ben ben sağlıyorum bunu. Sen kedi mi ya?
Tamam hadi ben gideyim o zaman, tamam. Hadi iyi geceler size.
Gel.